Geldik. Uzun zaman sonra bir Granny atmayı düşündüm. Aslında bütün videoları falan sildim ama hepiniz aşağı bugün sizlerle birlikte gözüküyor çıkaracağız. Bugün sizlerle birlikte bugün götüme parmak şaka şaka. Bugün sizlerle birlikte Granny Extreme Mod'da Christmas mod gelmiş. Bugün Extreme Mod'da bu mod bitirmeye çalışacağız. Ben hep Hard'da bitirmeye çalıştım. Bayağı da güzel oynuyorum. Ben de dedim ki ya gideyim dedim. Hem güzel bir video çıkartayım hem de dedim güzel bir güzel bir şekilde e, oyun oynayalım Extreme Mod'da. Şimdi direkt başlayalım acı. Konusuna. Bu arada kanalıma abone olursanız sevinirim. Çünkü bu kanal sizin için, kızlar giremez. Bir tane şey vardı. Bir tane kuaför var. Kızlar kuaförü. Erkekler giremez. Bilmiyor sanki. Yar. Şimdi arkadaşlar ben bu oyunda çok da hakim değilim. Ya şimdi oyunda biti, bitirebilirim, bitirmeyebilirim. Korkum var. Şimdi direkt atalım. Koşalım şuraya gidelim. Ee, baya güzel çıkıyordur inşallah sesim. Var. Evde de kimse yok hacı. Ben de dedim. Bunu fırsat bilip niye oynamayayım dedim. Her gün düzenli video çekmeye çalışacağım size. Bir de on beş gün tatilde tabii ki de insanlar video çekme çekmeyenler var. O yüzden ben de dedim güzelce bir video atayım dedim. İnsanları sevindirteyim dedim. Ananın içine verdi. Ya hiçbir şey parça, hiçbir parça yok böyle parçalara böyle. Vallahi sinirleniyorum ha. Ya senin aç çıkacağım ben bacısını ya. Ses de az geliyor inşallah size çok gelmiyordur. Çıkıyor, çıkıyor, sıçtık, sıçtık. Ya ananın... Aa sıçtık abi. Ya sıçayım ağzına ya. Kuş. Görmedin. Görmedin kardeşim. Allah'ım sabır ver. Görmedi, görmedi, görmedi. Aha gör. Vallahi de gitti ya. Evet. Bu kısa yolu kullandı ama yine de.
Cutting players. Şuraya kaçar mıyız? Ananı satayım. Klaket çıktı. Allah belanı vermeyeceğiyle. Korktum. Tamam. Hadi git ya git. Git. Bak yine ediyor ya.
Do you want to play hide and seek?
Öpe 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 öpe. Embesil. Ya sıçayım ağzına ya. Bunu buraya atsak. Abi biz ekstrem moddaydık, yapma şunları. Allah! Kaç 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 kaç. Şu tamponu da indiririz var. Görmedim. Granny çok mu yavaş la? Ha? Arkadaşlar. Bir şey söyleyeceğim bak, normalde daha hızlıydı. Yani kaçamıyordunuz bile. Impossible gibi bir moddaydı. Ama şu an bilmiyorum, hard'a sanki geçmiş. Bu arada yemin ederim ki ekstrem la. Allah ya! Senin Allah belanı versin. Çocukları! Çocuğu! Elim yüzüm her yerim bok oldu ya. Ya abi yapma şunları bize ya. Yapma şunları. Yapma şunları. Küçük bir sinirden patlama yaşıyorum ya. Ya biz geri zekalı mıyız? I Q'suz muyuz? Ne yapıyoruz biz? Kapıyı açıyoruz da ne yapıyoruz? Dikkat alacağımızı bok bok hareketlere giriyoruz ya. Granny beni şuralarda öldürebiliyor. Bu arada böyle bir şey var. Ya ananı ölür öleceğiz. Biliyorum çünkü bu. Ya ananı avradını. Tamam. Ya siktir git. Siktir git, siktir git, siktir git. Başka yere git. Başka yere git. Başka yere gidemez misin? Başka yere gidemez misin? Siktir git başka yerlere. Tövbe estağfurullah. Bak küfür etmeyeceğim diyorum harbi. Yere direkt olup olup duruyoruz ya. Başka bir yere kaçamıyoruz ya. Tövbe estağfurullah ya.
Ya git git daha git daha. Ben küfürü bırakırım ama ya ne güzel bırakmıştım ben. Neyse başla. Sizin için her şey yaparım. At kaç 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 kaç. yirmi yirmi beş dakikalık çekip gitmeyi düşünüyorum. Hadi be pazara. Ee, ya kar batar yerin bacısını ya. Ya Allah da belanı versin senin ya. Abi görme ya, görme ya.
Where are you?
Ya ananı ya. Ya senin kötü ya. Ya bu nasıl bir ses Allah için ya. Yemin ederim tövbe estağfurullah da. Yani
I see you.
ses yapma senin ananı atlarım ha. Sanki biz yapmıyoruz ki. Ya benim telefon donmaya başladı yeminle. R T X. Ya sen kimsin ya? Köpek. Kaç. Ananı s- Ben de diyorum telefon niye donuyor? Allah'ın belası varoş bu çocukları birisi arayıp arayıp duruyor. Tövbe estağfurullah ya. Buraya ses yapalım. Gitsin. Biz buraya saklanıp. Burada burada. Şurada görmüyor musun? Gülme ananı avradını. Sallanıyorsun. Düşme. Arkadaşlar cırt cırt yapıyor. Buralar yapmıyor. Şöyle yandan girer. Ses, ses yapmıyor. Atla atla topuk. Topuk. Bir tane bana ben bir şey öğrendim. Bekleyin. Bunu buraya ses yapalım. Bu zaten köpek gibi oraya kaçacak. Ondan sonrasında şurada, şu odada, şu odada bak şu Granny öldürüyormuş.
Uy! Ama benim telefon ölüyor. Niye böyle oluyor? Ha? Bay bayım. Aa, bir kere telebilikmişler. Ama tekrar ölüyor gibi. Bu donbaşıyı geçmezse tekrar ölebilir Granny. Bence. Yararlı olabilirsin. Tekrar gelsin. Allah! Altıma sıçtım. Kuş. What the fuck? Ananızın avradını ya. <coughs> Ya sıkıntı olan buydu zaten ya. Altta sen niye kalkıyorsun? Altta niye kalkıyorsun sen? Altta niye kalkıyorsun abine? Ya sen niye üstten kalkıyorsun? Niye ya? Niye ya? Normalde orada kalkıyordun. Başka bir zaman olsa ben oradan çıkayım. Orada kalkıyorsun öldürürsün. Ya kral yemin ederim hasta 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 değilim de. Geç ve burun akıntısı var. Tabii bu soğukta bir yerlerimiz üşüyor. Tekrar aynı bir bug'ı yap abi. Üst üste ne sıra kapıdan içeriden geç. Sen eskiden geçiyordun.
Play hide and seek.
Hatta kod verse mükemmel olacak diyecektim, verdi. Ama sıkıntı olacak biraz. Şimdi arkadaşlar bunu buralara ses yapalım. Granny dışarıya çıksın. Ondan sonrasında patokudu takalım. Ve işimizi devam ettirelim. Var biraz bir iş yapalım ha. Ya gel! Onu satıyor. Ama ses yapacak. Sıçtık. Bu Granny'i öldürelim buraya. Hapsedelim acı. Ay, yapacağım başka bir şey yok benim.
Tamam, tamam, tamam. Evet. Hadi öl. Öl sen. Bey pazarına git. Biraz meyve falan alırsın bana. Güzel mi, anladınız mı espri? Anlamadınız, o yüzden ben bu videoyu kapattım. Şaka şaka. Ordu'ya gidiyoruz. Aynen. Dördüncü günde mi? on üç, on iki. İçinden sayacağım. Yetişemeyiz. Evet, on dördüncü dakikaya girmiş. Ve güzel gitmek. Ya Türkçe olsa da. Tamam. Tamam. What the fuck? Tövbe. Bir şey demişiz. Kırmızı tek. Ya oha ya oha. Oha ya. İşte bakacağım mı tuttu seni be karı? Ecelini alacağım. Seni öldüreceğim. <laughs> Kalbim durdu. Allah ceza, cezanı vermeyeceğine ya. Ya bok bokun öldük ya. Ne oldu? Eh, yirmi dakika olsun gidebilirim. Edit için. Edit desem. <coughs> Edit desem mi dedim? Ya siz bak yeminle geliyor oradan sinirler ha. Tövbe estağfurullah ya.
Son gün. Sıçış günü. Evet arkadaşlar, bu sizlerle birlikte otuz bir. Ya bunu bayıltacak tek bir şey var. Burada şu an. Bari bunu bayıltır. Dur çeker. Allah sana sabır versin ya. Allah da neler versin ya. Ne bakıyorsun? Kapatamadım ya vallahi. Son anda. Şu Mom Spider mıdır kimdir o kimse, ondan anahtar alalım. Gidelim çünkü ben burada bu evde sıkılmaya başladım iyicene. Kalp krizi geçirme derecesinde. Evet. Öyle. on üç. Kalk! Tam. Mükemmel. Mükemmel. Ses açık mı? Değil. Ama burası gitti. Ananı ananı. Tövbe estağfurullah. Aa! Ya oğlum gitsene gitsene tamam. Yakalayamayacaksın daha. Neye inat ediyorsun ya? Bir hayırdır. Arkamıza bir dönecek. Ya ben ecelimiz geliyormuş gibi. Allah! Tamam. Tamam şöyle bakalım. Tamam. Haydi sen git. Ben bu tarafa gideyim. Tamam mı? Size nasıl bu korktuğumu anlatamam ha. Ya karanlık olduğu için korkuyorum. Normalde ben bunu bir yerime takmam da karanlık olduğu için şu unutma.
Oğlum kastım ya. Ya ne işleme alacağım? Sevgililer günü gelmiş. Benim yok ama. Ya siktir git, böyle üstüme olur ya. Takalım takalım sonra arabaya duvarları. Türkçe de unuttum maşallah bana. Tövbe estağfurullah. İyi çocuk. Son nefeslerini mi veriyor çocuk? Kalp krizi falan mı geçiriyor ama? Tövbe estağfurullah. Neyse. Dayıkolar. <laughs> Şaka şaka. Arkadaşlar ben gitmek gidiyorum. Hoşça kalın. Ekstreme bitiremedik, paketleyemedik ama ben bunu ee, tabii ki de bir seri yapacağım. İstediğiniz oyunlar varsa yorumlara yazabilirsiniz. Yazın işte. İstediğiniz video varsa, vlog falan filan varsa yazabilirsiniz yorumlara. İnşallah bu videoya bir güzel, inşallah bir güzel tutar. Çünkü tutsun Allah Allah. Neyse hoşça kalın, mutlu kalın. Allah'a emanet olun. Sizi çok seviyorum. Bay bay.